yirmi beş kiloyu nasıl verdim? Sizler için anlatıyorum.
Bugün size çok basit ama etkili bir maydanoz ve havuç diyeti anlatıyorum. Bu diyet özellikle ödem, şişkinlik ve hızlı toparlanma için uygulanıyor. Sabah uyanır uyanmaz, aç karnına, bir bardak ılık suyun içine yarım bağ maydanoz ve bir adet rendelenmiş havuç ekliyorum. Bunu blenderdan geçirebilirsiniz ya da beş dakika bekletip direkt içebilirsiniz. Ardından mutlaka şekersiz yeşil çay içiyorum. Bu metabolizmayı hızlandırıyor ve gün boyu iştahı dengeliyor. Gün içinde en önemli kural bol su, en az iki litre su içilmeli. Acıktığınızda abur cubur yok. Sadece çiğ havuç yiyebilirsiniz ya da maydanozlu limonlu su içebilirsiniz. Akşamları ağır yemek yok, hafif bir sebze çorbası yeterli. İçine bol bol maydanoz ekliyoruz. Saat yediden sonra hiçbir şey yemiyoruz. Bu diyet kısa sürelidir, üç günü geçmemelidir. Amacı zayıflamaktan çok, ödem atmak ve vücudu toparlamaktır. Videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Ve önemli bir hatırlatma, bu diyeti doktorunuza danışmadan kesinlikle uygulamayın. Özellikle kronik rahatsızlığı olanlar, vitamin eksikliği yaşayanlar ve düzenli ilaç kullananlar için bu uyarı çok önemlidir. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.